Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabını alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşımın hesabındayız. Evet, şu an kontrolü bende. Arkadaşlar, ben ona demiştim. Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bakıyoruz neleri var. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak karakterini bir <laughs> değiştireceğim. Oo, karakterlere, oha, karakterlere bak. Vay canına, vay nasına. Bir bakalım clothing'e. Üf, ceketleri bayağı bir var. Bakalım şunu bir alak. Benim en sevdiğim ceketlerden biri. Şunu alak abi, şunu. <laughs> Ya da boş ver, alma bundan, alma, bu kötü. Bunun hesabı girmez arkadaşlar. Üf, güzel şeymiş ha bak. Güzel hesap. Aha. Bakın iyi bir şey var. Tişörtlerine bakalım. Bak şu tişörtü çıkart. Oha! Bayağı şey denemiş. Şöyle yapsak. Dur lan bu değil. Heh, şu. Lan ne biçim şeyler koymuş. Lan hiçbiri olmuyor. Ha, bu olur mu? Evet, bu bunlar oluyor. Bu olur mu? Abi kaç tişörtün var senin? Milyonlarca yaratmış abi. Geldi başkan rozeti. <laughs> Ne güzel. İlk kez hesap aldım. Ama şu ya abi ya. Ne güzeldi onlar ya. Klasik pantolonlara bakalım. Neleri var. Aa, donlar var. Bu ne? Bu şey tamam. Yani sıfır Robux gördüğünüz gibi arkadaşlar. Robux yok daha doğrusu. Bunların hepsi eventlerden. yüz bin tane event var gerçekten de. Ben ona demiştim zaten <laughs> hesabını kurtarırken. Abi bak bunlar çok güzel ya. Şu event bir bir şey yapmıştık. Aa da ev. Abi bitmiyor lan. Benim yapacağım şey. Noel Baba şapkası ana. Şuradılsa bakalım. Ha. Bu neymiş? Bundan koymayak ama güzelmiş ya. Hesap güzel, eventler falan her şeyi kaçırmıyor bu. Front'a bakak. Alo diyor size. Alo diyorum. Aha. Bende hiç front yok bu arada. Hep event. Ya bak şunu alabilirim. Üf, şu cekete bak ama alınmıyor.
Ben bunun hesabına bir geçip Robux alırım ha. Bunu ben almadım sence. Bu event yapmadım ben ya. Ben başka hesapta yapmışım. Nike, aha bak bunu ya alalım. Şurada Roblox yanında var şu mavili. Body'ye bakak. Dur lan, karakteri var mıydı? Kaydetmiş bu karakteri. Çünkü karakterler yapıyor. <laughs> Ya. Abi değiş yaparsın. Videolar daha önemlidir. Bakalım üzere. Oha. Bu iş. Aha bak şunu alayım mı? <laughs> Bu on beş bin liralık mı? Çüş. Abi on beş bin bin, bin Robux falan da oha. Güzel oldu la. Bakalım neler var Emotes'ten. Ha Monkey, ben bunu almayı düşünüyorum ya. Alsam mı ya? Bunu bir yetmiş iki var arkadaşlar, alabilirim. Aksesuarlar falan var. Güzel güzel bir hesap. Şimdi oyunlara geçelim. Evet, tabii ki de Build Bot'a geçeceğiz arkadaşlar. Umarım ne oluyor lan demiyordur. <laughs> Ya abi ne oluyor? Ya bak buraları biz birlikte oynamıştık hatta. Anam oyunu hatırlıyorum. Şu ortadaki oyunu. Evet, Build Bot'a geçelim bakalım. Şey de vardır ya. Bakalım yapmış mı arkadaşlar? Giriyorum Build Bot for Teacher'a, bakalım ne yapmış. Yapmış bu Freddy arkadaşlar. Ve hayırlı şey yetmemiş mi ya?
Geliyoruz arkadaşlar. Bu size ters gözükebilir arkadaşlar. O yüzden otomatik değil ha. Şuraya bak. Evet. Aha, Glamrock Freddy. Oh yeah. Bakın arkadaşlar inventory off off. Yap. Yapıyor bu sporu bu adam. Ha, Poppy Playtime. Anca bebeği yapmıştır şimdi. Ha şu. Bunları alabiliyorduk ya. Bir şey yapıyordu böyle. Pasta koyuyordu. Pastası nerede? Bu arada arkadaşlar ben buna hesabını vereceğim tekrardan. Ağlamasın yani. Hesabım gitti diye. Şöyle. Şöyle bir şey yapıyordu ve alıyordu arkadaşlar. Pasta pasta koy pasta koyulmuyor. Niye koyuyoruz ki pastayı? Yiyemiyor muyuz? Yesek ya. Tamam. Şimdi oturduk. Kapattık. Bakalım yapacak mıyız? Pastayı da al. <laughs> Tabii yap yapma şansımız yok. Şu bende var. Bu ne? Şimdi ben bunu merak ettim. Poppy Playtime yüzde sıfır mükemmel gemi. Ya seni gemi dedin ne? Of, varmış hala slotlar. En iyi, en iyi, en pro gemi. Uçan aha Squid Gemi. Abi bu kadar mıydı bu ya? S. S dediği ne oluyor? Ha şey, dur ben bunu hatırlıyorum. Aha bak uçağı işte. Uçağını kontrol edeceğim. Bana kontrol ettirmiyordun he. Ben de burada kontrol ediyorum. Abi. Abi her şey kopyalamak. He. Klon. Tamam, klonladı herhalde. Hop.
Ne saçmaladık biz az önce arkadaşlar. Neyse hadi arkadaş. Şimdi ee, şey yap şey yapacağız işte. Ee, ya çıkamıyor. Çıktım. Evet. Ana beyaz takımdaymışız, çok iyi. Abi uçuyor. Mis. Ah! Kırmızı jet tabii ki de. Lan! Baka girdi. Ya basmıyor bu telefonda ya. Ayarı kötü ya. Uçsana. Lanet olası şey. Güzel güzel. Evet. Denge mekanizması bozuldu herhalde. Yani teleport makinesi. Yoksa sona mı gidiyor? Bastık. Bu ne lan? Şunu bir kapat Allah aşkına, gözünü seveyim kapat şunu. Hı. Bu ne biçim teleport makinesi abi ya? Bakalım biz neye bakmadık? Eze baktık değil mi? Aynen. Suç yine baktık. Neyse ben tekrardan şunu deneyeceğim. Şöyle. Bakalım. Heh. Onun denge mekanizması var o zaman. Abi, abi. Dengem bozulmasın. Hatta. Hayır.
Evet. Aa bak şunu hatırlıyorum bak. Bir şey koyuyordu. Ha tamam dur. Ne pasta mı? Ne koyuyorduk ya biz? Böyle bir şeyler yapıyorduk arkadaşlar. Alta dur. Bak buraya koyuyorduk. Dur, şöyle şöyle ha. Şu oldu. Ondan sonra gidiyorduk. Yıldız. Ana! Hı. Benim en sevdiğim şey işte. Oh. Aha. Yey. Yey. Aha. Hehehe boys. Şimdi insanlar trolleyeceğiz. Pembe şey, ya, mor jet yok değil mi onda? Bak şunları ben almıştık. Dur şundan alalım pilotu. Aldık. Troll. Evet. Hmm, alsak arkadaşımın evet, karpını alalım. Karpından başka dur şunu şuraya koyalım ki büyük olsun. Heh, buraya koydum. Evet. Bunu koyduk. Şimdi nerede lan? Abi. Heh, şunu açalım ya. Yönümüz şemamız bir yerine gelsin. Biraz hastayız sanki. Arkadaşlar. Aha. Evet. Ama biz bunu nasıl ateş edeceğiz? Tamam. Neyse biz ankoru kapatmadan gidelim. Şimdi şöyle oturdum. Her şeyin ankorunu kapatalım. Ee, bunlar kapanmadı gördüğünüz gibi. Select al. Ankoru kap. Evet, bütün ankor kapandı gördüğünüz gibi. Heh, şimdi anasını lacivertte boyayacağım insan. Lan! Ana! Uçmuyor bu. Uçmayan şey yapmışsınız. İlk önce. Sil şunu bir ilk önce abi. Lan al şunu al.
Ben onu da mı kontrol ediyorum? Ana gidiyorlar. Gitti vallahi. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama bunlar gitmiyor. Evet, büyük ihtimalle hiç kimseyi trolleyemeyeceğiz. Şimdi ne yapalım? Ay, şimdi şu mükemmel şimdi ben en çok ha Squid Game, Squid Game. Arkadaşlar şimdi bir tane en çok bloğu hangisiymiş bu? Bunun en çok bloğu hayvan kadar blok var. En çok blok bloğu bu arkadaşlar. Şimdi ben buna yer yapıp arkadaşlar gördüğünüz gibi yer yapacağım. Ve içine birilerini alalım. <laughs> Bitti lan. Abicim şuraya bir <laughs> hiç yetmiyor. Neyse. Abi, abi. Aa! Kaç! Ya öldü ya. Neyse beyaz takımdan bir ayrılak. Şimdi rastgele birisini attım. Herkes atmış oldum. Mavi, mavi takımı atalım. Bas bas bas. Beyaz takımda olmam umurumda değil. Git git hadi git. Gitmeliyiz. Hiç kimse de çağırmıyor ki Ömer'i. <laughs> Ha gel. Gel dostum. Gel Squid Game oynayalım. Geç sen oraya. Ben o gel gel sen geç oraya. Gel. Gel gel. Böyle. Hı. Şu an ne oluyor hakkında?
Boş verin. Şimdi e, çeviriyorum ama dönmüyor. Dostum görüyor musun? Çeviriyorum ama dönmüyor. Neyse. Evet. Bak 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 Freddy yaptım bak. Bak Freddy yaptım. Ama tamamını değil. Bakalım buradan mı giriliyor içeri? İçeri girilme yeri yok herhalde. Ee, o zaman şuraya bir şey yapalım. Al dostum otur şuraya. Birazcık şeyim arkadaşlar. Şöyle. Dur hadi gidiyoruz. Gidiyoruz hadi. Lan. Ay ayaküstü öldü ya. Hadi gel lan Rock Freddy. Gel lan Freddy amcana. Bak Freddy öldü bak, görüyor musun? Senin yüzünden. Gel lan otursana şuraya. Zekalı ya. Hadi ben bu ay kaçar. Oh be Freddy gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi baş döne döne gidiyoruz. Evet ilk şeylerimizi kırmaya başladık. Adam da şuradaki şeyi yapıyor. Evet. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Gelecek gibi hissediyorum ya. Aa! Lan kalktı, ne yapıyorsun? Lan ben neredeyim? Allah Allah. Evet şimdi başka oyuna girelim arkadaşlar. Birkaç oyun daha bakalım. Bir en çok oynadığı oyunları. Arsenal bakalım. Arsenal e, mobilde noob'um biliyorsun. Bilmeyenler bilmez çünkü hiç Arsenal videosu yok. <laughs> Ama çok oynadığım bir oyun arkadaşlar.
Hmm, ah Arsenal. Oy. Gördüğünüz gibi giriyorum arkadaşlar. Tabii ben mobilde Lobunda daha üstesindeyim arkadaşlar. Belki bakalım girmiştir, kontrollerim <laughs> nasıldır. Evet. Ay. Arkadaşımın hesabına girip anasını bellemek ne kadar güzelmiş. Evet, şimdi Arsenal'deki hesabına bakalım. Hmm, güzel yapmış. Şöyle ben bunu yapmak istiyorum. Humel, Hummels.
For only a few dollary dues, you can see the hideous wonders of the world in all its majesty. Yeah, ladies and gentlemen and children of all ages, brace yourselves, for you will be witnessing how the freaks of the world with extreme deformities are made.
Tamam, şimdi girek. Bakalım. Ana güzel güzel skinleri var.
Hurry, hurry, hurry! Step right up, folks, and lose yourself in the madness that is the Killathon!
Sus lan. Arkadaş çok zor lan bundan. Öldürmek ayrı bir zor. Lan adam beni iki dakikada öldürdü. Eğilme mi yok ya? Hadi. Orada. Hiç pro oynamış gibi hissetmiyorum çünkü birkaç... Ne? Lan dönmüyor. Ben daha çok oynayamayacağım bunu. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bu tür. Aha bak bir de şu oyuna mı girsek ya da boş verin arkadaşlar. Bu kadar da videomuz arkadaşlar. Aha favoriteleri de burada. En çok oynadığı oyun, aha bak benim oyunum da var. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Şöyle logout yapayım. Arkadaşlar hoşça kalın. Sağlıklı yani sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.